Adanalılara küçük der.
Eller tutmuyor.
Zaten bırakmaya o kadar hazırım ki. Bundan ben hiç içmedim. Aa, donmuş, bitmiş. İdare eder. Oldu. Teyze beni izliyor şu an. Aa neydi ya? <laughs> Çakma espresso martini hazırlayacağım. Saat 12:52. Tabii ki de yeni uyanmadık. 7:30, 8. 8 gibi falan uyandık. 9 muydu? Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün göle gideceğiz efendim. Yüzmeye. Ben yüzmeyeceğim. Onur yüzecek ve Can arkadaşımız yüzecekler. Şimdi yavaştan hazırlanacağım. Ben hazırlanırken Onurcuğum patlayan tekerimi tamir ediyor. Bakın şurada küçük biri var. <laughs> Şöyle daha net olur mu? Şurada biri var. Onur şu camı açayım. Onur!
Deniz. Benim şey lazım. Benim pompa lazım bisiklette.
Senin bisikletteki pompa mı lazım?
He, onun anahtarı evdeydi. Benim sırt çantamda sanırım. Ya onu at bana ya da gelip getirir misin buraya?
Tamam, getiriyorum. Aa, beni aramış zaten. <laughs> Neyse anahtarını götüreyim. Ondan sonra şey yaparım. Hazırlanırım. Size Onur'un bisiklet şeyini de göstereyim. Onur'un bisiklet hangarını. Ay. Ay, bakın böyle. Şimdi şuradan Onur'un pompasını alalım. Nasıl kapanıyor? Böyle herhalde. Neyse burası da Onur'un. Ustam buyurun.
Teşekkür ederim.
Ben gidiyorum.
Tamam. Hazırlansan ben de gelince direkt çıkarız.
Tamam.
Benim mayomu, gözlüğü falan da çıkartır mısın meydana? Bir de havlu falan koy.
Tamam.
Benim için çanta yap. Ben direkt gelince giyinip çıkalım.
Tamam. Çiçekler. Arada sarı çıkmış. Çok güzel. Kuşlar. Evet.
Geldik. Ben şimdi hazırlanayım. Çok hızlı hazırlanayım. Onur'un işi bitmek üzere. Sonra çıkarız. Kot giyelim. Askısız bir şeyle gezmek için yeterince sıcak bir hava yok. Ama kısa kolluyla gezilebilir. Bu acı kahve kemerimi takacağım. Bu Dr. Martens'lerin bu kahverengi Mary Jane modeliyle uysun. Üstüme ceket giyeceğim. Üşürsem diye de yanıma bu pofuduk Zara'dan aldığım montu yanıma alacağım. Ayağıma şöyle hafif yünlümsü gibi kalın kırçıllı beyaz çorapları giyiyorum. Tabii ki de Dr. Martens'lerim aşırı rahat. Hiç alışma problemi yaşamadım. Yani ilk giydiğimden beri spor ayakkabı gibi bayağı rahat. Evet. Oldum. Yoruldum ya. Ha, yoruldum, bir şey diyeceğim. Nefes nefese kaldım. Şöyle bir uzaktan da göstereyim. Hazırlanmaya devam ediyorum. Bir sikte gibi bir şey oldu ya.
Uçurayım.
Onur'a bakın.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya ya. İnşallah içinden düşmezler ya.
Yüzmeye gidiyoruz. Düşmezler, düşmezler. Bastır bakayım arka koltuğuna bir.
Bir dakika şunu.
Koltuğun eline bastır. Tamam, iyi.
Ben burada edit yapıyorum. Ortam böyle. Onur'a bakın, Onur'a. Nasıldı?
Eller tutmuyor.
<laughs> Çok mu soğuk?
Çok güzel ha. Ha, tamam. Ben gelirim sorun.
İyi mi? Konuşamıyor. Eve geldik. Yemek bile yedik eve gelip. Ya çok fazla çekemedim. Onur ve Can yüzerken ben tek başıma oturdum. Tek başıma da yani kendi kendime de konuşmak istemedim. İnsanlar vardı. Onur Bey konsere gittiler. Ben şimdi evde yalnızım. Şu evi biraz toparlayayım. Şöyle geniş geniş.
Güzel bir yerde. Bayağı büyük de bir göl aslında. Göl gibi. Rezervuar diye geçiyor. İsmini yazarım aşağıya. Rezervuar isminden korkmayın. Bayağı temiz, güzel bir yer yüzmek için. Böyle çimleri falan da var. Kafesi var. Kafesi bayağı iyi. Böyle et yemekleri, balık falan filan yapıyor. Yalnız normalde yani kışın da oraya giriyor insanlar yüzmek için. Ama çok soğuk oluyormuş kışın. O yüzden böyle wetsuitlerle yani işte kışın yüzmeye uygun, soğuk suya uygun kıyafetlerle giriyorlar. Ama hava bir tık artık yani ısındığından dolayı bugün normal mayoyla girdi Onur ve Can. Can sürekli gidiyor oraya işiyle. O yüzden Can oranın soğuğuna bir tık daha alışık tabii ki. Yalnız Onur donmuş, donmuş, bitmiş yani. Bakayım. Ay şu dağınıklık. Şurayı da toplayayım. Biz Onur'la bir ara bayağı bir gaza gelip yüzmeye başladık. Haftada 2 gün gidiyorduk sabahları. Kaç? 8 ile 9 arası gidiyorduk. Çünkü 8'den önce bayağı kalabalık oluyordu. İşte çalışanlar işe gitmeden gelip sporlarını yapıyorlar. Yüzen yüzüyor, fitness'a giden fitness'a gidiyor falan. Ama sonra ben bir hasta oldum ve öyle kaldı. Zaten bırakmaya o kadar hazırım ki. Bir bahane arıyorum sporu bırakayım diye. Ama o günler geride kaldı. Yarından itibaren spora başlıyorum. Bilmiyorum, bakalım bir şeyler yapmam lazım. Ben sanırım biraz edit yaparım ya. Şu Berlin'in son 2 gününü editledim ama tam bitmedi. Detay detay bir şeyleri kaldı. Onu da yapayım. Öyle. Ayakkabı yığını. Bu benim mi ya? Kaç? Bu benim değil. Benim mi bu? Bir saniye. Aynısından Onur'da da var, bende de var. Bu benim değil, bu Onur'un. iPad'imi alayım. Sizi de alayım. Mutfakta oturup edit yapayım. Şöyle koyayım ya, karanlık oldu. Uzun zamandır bisiklete binmediğim için biraz hafif bir yoruldum. Teyze beni izliyor şu an. Otobüsten bakın. Yani teyze gözükmüyor ama otobüsü görebiliyorsunuzdur. Otobüsün üst katı evin içini görüyor.
Edit vallahi hak getire. Böyle biraz yapmaya çalıştım da hiç canım istemiyor. Şimdi dedim ki bir çay koyayım. Hafif bir ürperdim. Suyumu kaynattım. Şimdi evde şöyle, şöyle ve şöyle çeşitlerce bitki çayı var. Bunların hepsi yeşil çaylı. İki tanesi hariç. Bu zencefilli. Bunun içine karanfil falan böyle tane karanfil koyunca güzel oluyor. Ama şimdi bundan içmeyeceğim. Grandma's Cookie Tea diye bir çaydı. İçinde yani elma ve tarçın aroması olan bir yeşil çay. Ama bitti. Çünkü çok güzeldi. Onur'un kafein hassasiyeti var biraz. O yüzden o böyle rooiboslu kafeinsiz çaylar içiyor. Ya bu bitince içine şöyle vanilyalı rooibos çayı koyduk. Bu da güzel böyle. Aa, pardon. Bu vanilyalı olan değil. Bu şey. Ne vardı bunun içinde? Böyle karanfil, tarçın, bir şeyler. Neyse bundan da içmeyeceğiz. Mango ve ananaslı çayı. Bu da çok güzel. Aslında Doğadan'ın ananaslı çayı var. Onu çok seviyorum. Böyle tatlı, yani şeker yok tabii içinde ama böyle bir tatlı havası var yani. Onu çok seviyorum. Bunu da böyle mango ve pineapple yani ananaslı görünce bunu da deneyeyim dedim. Doğadan'ınki daha güzel. Bu da güzel. Bu da böyle mango ve pineapple. Bir de böyle çilekli yeşil çayım vardı. Bu da bitti. Bunun içinde de başka çaylar var. Ama bu da çok güzel bir çaydı. Bayağı güzel bir çaydı bu da. Teneke kutusu çok güzel. İçine başka çaylar koyuyorum. Şöyle içinde çeşit çeşit. Burada ilk bu gördüğünüz fırlayan yine bu işte vanilyalı rooibos olan Onur'un çayı. Onur'a kafeinsiz almaya çalışıyorum. Bu böyle vanilyalı rooibos. Bu da güzel bayağı. Bunu seviyorum. Ama bunlar şu an az kaldı. 3 tane kaldı. Bunu içmeyeyim. Sonra onun dışında böyle yine Twinings'in böyle bir kutuda ama içinde 5 farklı çeşit çay ve her birinden de 5'er tane bir paketi vardı. Onlardan geriye kalanlar. Şimdi böyle bir St. Clement's portakalı. Portakallı bir çay var. 3 tane kalmış 5'ten. Sonra böyle cranberry raspberry'li var. Bu da güzel. Bayağı yani aroması bayağı bayağı yoğun. Ama bana bir tık ekşi geliyor. Ben orman meyvelerinin çok hastası değilim. Bayağı aromalı ama biraz ekşi. O yüzden bunu da çok tercih etmiyorum. Yani bunu biraz Onur'a iteliyorum oluyor. O seviyor. Bundan 2 tane kalmış. Bu mango ve çilekli. Ben çilekli çayları sanırım çok seviyorum. Bundan bir tane kalmış. O yüzden bunu içmeyeyim. Şimdi bunu içmeyeyim. Güzel ama güzel. Ama mesela bu çilekli var ya. Buna göre bu biraz daha ekşi. Bu bayağı güzel tatlı bir çaydı. Bunun bir de şeftalisi vardı. Bunu bitince alırım demiştim. Bir daha bulamadım. Neyse. Bu arada TK Maxx'ten almıştım bunu. Onur'un rooibos çaylarını da TK Maxx'ten almıştım. Twinings'ler zaten markette de satılıyor. Bir saniye şurayı düzelteyim. Ya yapacak bir şeyim yok. Evde boş boş oturuyorum. Bari videoyu böyle doldurayım. Çay anlatayım. Bu mango strawberry, mango çilekli kalsın. Bir tane kalmış. Bir de böyle black currant and blueberry diye bir şey var. Bundan 4 tane. Bundan ben hiç içmedim. Bundan ben hiç içmedim. Zaten bir tane içtim. Sonra Onur içti. Diyorum ki bunu mu denesem? Bu birazcık bu cranberry raspberry'e yakın demişti Onur sanırım. Hadi onu deneyelim ya. Şunları geri koyayım. Ne kokuyor bu? Böyle Bayağı orman meyvesi kokuyor. Yani zaten. Ya bu arada ben blueberry, cranberry, raspberry bunların tam Türkçe karşılığını bilmiyorum. Hepsinin orman meyvesi olduğunu biliyorum ama merak edip de yani hiç bakmadım, çok aram olmadığı için de. Bu blueberry neymiş bakalım. Bakıyoruz. Yaban mersini. Evet, yaban mersini kokuyor. Bir de şu black currant'a bakalım. Frank üzümü. Kuş üzümü. Bu Frank üzümü ve aa neydi ya? <laughs> Şimdi baktım. Yaban mersini. Bu yaban mersini ve kuş üzümlü. Frank üzümlü. Ah. Tamam. Bu şu an içeceğim Black Currant and Blueberry olan Frank üzümü ve şeymiş. Bayağı kokuyor. Renge bak. Tatlı bir renk. Bu bayağı şey kokuyor ya. Bu yani yaban mersinli jelibon. Yani çok benlik değil ama neyse. İçilecek yani, alındı. Tadına bakayım. Çok biraz yapay geliyor bana. Şu anda bu koku fazla yapay. Güzel. Hafif değişik. Güzel. İdare eder. Neyse o zaman ben biraz daha pinekleyeyim. Ne yapayım? Onur'a dedim ki Onur sen çık, ekmekleri ben keserim. Şu ekmekleri bir keseyim. Bakın yeni ekmek yaptık. Birazını yedik sabah. Bunun ikisini de keseceğim. Bir tanesi şu tam olan buzluğa gitsin. Diğerini de zaten tüketmeye başladık. Ya bunlar biraz soğuyunca zor oluyor kesmesi. Neyse şunu keseyim. Şöyle dik keseyim değil mi? Dik kesince de ama göremiyorum nasıl kestiğimi. Aşağıya doğru. Böyle dik yapınca daha kolay oldu. Bak nasıl göz göz olmuş. Güzel olmuş. Şimdi. Ay. Ay. Aman.
Tüketiriz. Ay çok kalın mı kestim ya? Böyle bir o kadar. Ay ne biçim kestim. Ay. Ya ben beceremiyorum şunu kesmeyi ya. Çok ay sert oluyor. Aslında ekmek böyle sert değil ama neyse. Bu ne ya? Şu üstüne bastıracağım. Biraz kalın kalın oldu. Neyse böyle olsun. Ne yapalım ya? Aa. Aman diyeyim. Şöyle yapacağım. Ya ekmek sert değil de şu altı zorluyor. Ay. Fenalık geldi. Bu ne ya? Şey kocaman oldu. Bu kadar kalın kesmiyoruz da ya ben beceremiyorum ya. Kesme işini. Onur şey yapsın. Bayağı kalın kalın kesmişim. Şuna da bakın. Neyse. Olduğu kadar. Böyle değil de böyle mi? Ne biçim bir şey o? Böyle. Böyle bu. Yok bu araya giriyor bu. Ay aman neyse üf tamam oldu işte. Şu. Tamam. Gideyim de biraz daha oturayım. Şu çok iyi ya. Bu çok iyi bir şey. Sıyırmak için yani herhangi bir şeyi sıyıracaksam tezgahtan direkt bunu kullanıyorum. Hatta böyle bir şey döküldüğünde sıvı falan onu da bununla sıyırıyorum. Ikea'dan almıştım. Her yerde vardır ama. Bunda sanırım hamur kesiyorlar. Gideyim de artık edit yapayım ya. Artık yapayım. Evet, bu Berlin'in son gün vlogunu da neredeyse bitirdim. Böyle ufak şeyleri kaldı. Kendime küçük bir kokteyl yapacağım. Küçük. Adanalılar küçük der sanırım. Benim annem Adanalı. Yanlış hatırlamıyorsam küçük diyordu arada. Neyse. Şimdi kendime küçük bir çakma espresso martini hazırlayacağım. Vodka ve kahve likörüyle. Ölçüsü yok. Kafama göre öyle ekliyorum. Şimdi kahve likörümü koyuyorum biraz.
Yeterli. Ben tatlı içkiler seviyorum bu arada. Biraz vodka. Vodkayı da hiç sevmem. Yani şöyle bir şeyle karışmadığı sürece vodka... No. Tamam. Sonra biraz buz koyayım. Biraz da su. Ha, donmuş kız. Bu nasıl bir şey? Bu donmuş. Neyse, şunu çıkarmaya çalışayım biraz. Yani bana birkaç tane yeter. Üf, her yere geldi be. Aman. 4, 5. 5 buz. 5 tane buz. Yeter. Çok az. Minnak. Çok küçük. Çok küçük. Tamam. Bu da birlikte yaptığımız çay. Bitireyim şunu da. Hemen tadım testi yapalım. Şunu bir karıştırayım ya. Güzel olmuş. Çok iyi. Kokteylimi içerim. Pijamalarımı giyerim. Yüzümü yıkarım. Yatarım. Bugünlük bu kadardı. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Bir yorumunuz varsa yorumlara yazın. Özellikle beni tanımayanlar varsa aranızda ve bir şekilde videoma denk geldiyseniz bunu bilmeyi çok isterim. O zaman bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Hoşça kalın.